Olamaz, Hayrimatör vurulmuş.
Hayri, hemen polisi ara.
Tamam.
Alo, buraya acil ambulans yollayabilir misin?
Tamam efendim, hemen yolluyoruz.
A few moments later.
Biz önden gidiyoruz, bizi takip edin Hayri Bey.
Tamam. Oh be.
Sonunda geldik.
Hadi yardım edin de Hayrimatör'ü içeri taşıyalım.
Tamam.
Siz bizi burada bekleyin.
Tamam doktor hanım, sizden haber bekliyoruz.
Umarım Hayrimatör iyileşir.
A few moments later.
Basri Bey, hastamız eski sağlığına kavuştu.
Çok teşekkür ederiz hepinize.
Rica ederiz efendim, ne demek.
Oh be, sonunda eski sağlığıma kavuştum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Hadi artık mahalleye dönelim.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz doktor hanım.
Hadi arabaya binelim.
Durun bakalım, nereye gidiyorsunuz?
Ne oluyor memur bey, bir sıkıntı mı var?
Hayrimatör Siren kafayı öldürdüğü için onu tutuklamamız lazım.
Ama Siren kafada Hayrimatör'e saldırdı.
Kusura bakmayın efendim, emir böyle.
Hayrimatör'ü kimseye vermiyoruz.
Kanun namına durun.